Bir WhatsApp video sorumuz var, görelim.
Benim size sorum, e, oğlumun inancında e, sarsılma var. Oğlum inanç kaybı yaşıyor. Ben ne dediysem dinletemedim, döndüremedim. Oğlum için çok üzülüyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Hocam bana yardım eder misiniz? Oğlum Allah'a inanmadığını
Allah Allah.
söylüyor.
Efendim, hanımefendi haklı olarak yüreği yanıyor. Ses tonundan da bu anlaşılıyor. Bu iş şuna benziyor. Allah korusun, oğlumuz trafik kazası geçirdi. Kanlar içinde. Olsun bakalım der miyiz? Böyle işi ağırdan alır mıyız? Yok. Yok. Ne yapalım? Derhal hastaneye ulaştıralım. Hemen bir ambulans çağıralım. Ee, ve hastaneye ulaştıralım. Doktorun eline teslim edelim. Peki böyle diyen oğlumuzu, yani itikadi konularda, inançla ilgili konularda öyle düşünsün bakalım, öyle inanıyor diyebilir miyiz? Yani ibadetle ilgili konularda tereddüdümüz devam edebilir ama inançla ilgili konularda tereddütte tevekkuf caiz değildir. Bu cümlenin altını çizeyim. İnançla ilgili konularda tereddütte tevekkuf, öyle inanıyor, ne yapalım? Olmaz. Yani Allah devletimize zeval vermesin. Bizdeki şu devlet sistemimizde var ya, hiçbir İslam ülkesinde yoktur. Her ilde il müftülüğü vardır. Her ilçede ilçe müftülüğü vardır. Dini yüksek tahsil yapmış insanlar vardır orada. Böyle insanların adeta trafik kazası geçireni hemen hastaneye kavuşturduğumuz gibi bunu da derhal müftülüğe kavuşturmalıyız.
İmanı tehlikede.
Evet, müftümüzü ziyaret etmeliyiz. Oğlum böyle düşünüyor. Müftü Bey, söyleyeceğiniz neler var demeliyiz. Herhalde oğlumuz oradan La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyerek çıkacaktır yani. Böyle bir devlet düzenimiz var. Allah'a hamd ederiz. Yani hiçbir İslam ülkesinde böyle bir sistem yoktur. Şimdi e, bu konuda gelin şimdi üç tane ayet okumak istiyorum. Yani imansız, Allah'a inanmayan kişinin durumunu her kültür seviyesindeki insanın anlayacağı şekilde Rabbimiz bakın şu tabloya bakın. Ve men yüşrik billahi fekeennema harra mines semai fetahtafuhu at-tayru ev tehvi bihi rihu fi mekanin sahik.
Allah'a inanmayan kişi yükseklere çıkıp yer çekimi kalmadığını zannederek kendini boşluğa bırakan kişi rüzgarın da etkisiyle oraya buraya gider, yalçın kayalıklara çarpar, parça parça olur. Her parçacığını da bir yırtıcı kuş kapışır. Bunun gibidir. Yani inanmayan kişiliği, yani inanmayan kişinin gecesi gündüzünden, gündüzü de gecesinden karanlıktır. Bir münkirin iç alemi çöller gibi ıssız, belirmez ufkunda ne ay, ne güneş, ne yıldız. Şimdi ikinci ayeti okuyorum. Ve meselü kelimetin habisetin keşeceretin habisetin içtüset min fevkil ardı ma leha min karar. Allah'a inanmayan kişi saçakları sökülmüş, dalı budağı kurumuş, yaprağı, meyvesi olmayan bir ağaca benzer. Şu tabloya bakın hele. Saçakları sökülmüş, dalı budağı kurumuş, ne yaprağı var, ne meyvesi var, ne gölgesi var. Çalı çırpı yığını. İnatsız insanın durumu böyledir. Şimdi bir, bir üçüncü ayet okuyayım. Evke zulümatin fi bahrin lücciyyin yaşahu mevcun min fevkihi mevcun min fevkihi sahabun. Yani denizin olmadığı, Kur'an nazil olduğu zaman böyle derin denizlerle ilgili bilgi nerede var ya Rabbi? Yani bakın, okyanusta kişi karan, dalga üstünde dalga, dalga üstünde dalga. İzâ ahraca yedehu lem yeket yeraha. Elini kaldırmak istese onu dahi göremez.
Ya.
Böyle karanlıklar içerisinde bir tablo. Ee, Muhsin Bey, inkar imandan zordur. Bu cümle müthiş.
İnkar imandan zordur.
İnkar, inkar imandan zordur.
Allah Allah.
İman daha kolaydır. Yani şimdi gelin büyük imamlarımızdan şöyle hatıralarını nakledeyim. Ee, efendim, İmam-ı Azam Hazretlerine böyle inanmayan ateist grup geliyor. Diyorlar ki bize Allah inancını anlat diyorlar. Hı hı. O da diyor ki ya bir haber aldım, denizde gemi gidiyormuş, tüccar topluluğu. E, geminin kaptanı da yokmuş. Acaba bu geminin <laughs> akıbeti nice olur? Ben zihnim bununla meşgul, lütfen bu soruyu şimdi bana sormayın. Bir başka zaman sorun. O ateist grupta diyor ki işte Müslümanların en büyük hocası bu. Söylediği lafa bak, yani mantıksız bir laf. <laughs> Yani gemi denizde gidiyormuş, kaptanı da yokmuş.
Kaptanı yokmuş.
Yolcular da tüccarmış, onların akıbeti nice olur mu? Böyle konuşan adamın sözüne itibar edilir mi?
Onlar böyle derken İmam-ı Azam taşı gediğine koyuyor. Yani demek böyle olmaz. Denizde kaptansız gemi olmaz. Peki akıllara hayranlık, fikirlere durgunluk veren şu aleme ne dersiniz? Bu alem sahipsiz olur mu?
Ya.
Denizdeki bir küçük gemi kaptansız olmaz da bu alem nasıl ayı, güneşi, yani bütün gezegenleri akıllara hayranlık verip fikirlere durgunluk verirken bu nasıl kaptansız olur?
Olmuyor da. Ya. Allah Allah.
Taşı gediğine koyuyor <laughs> ve onların da dilleri boğazlarına akıyor. Yani yine aynı grup bakın İmam-ı Şafii Hazretlerine varıyor. İmam-ı Şafii Hazretleri de diyor ki bakın bir dut ağacı, dut ağacının yaprağını tır tır yiyor, ipek yapıyor. Keçi yiyor, süt yapıyor. Arı yiyor, bal yapıyor. Bu düzenin sahibine ben inanıyorum.
Allah Allah.
Ya, Ahmed İbni Hanbel Hazretlerine varıyorlar.
Subhanallah.
O da diyor ki dışarısı böyle mermer kaplama ve onun içinde bir sarı altın top. Onun merkezinde canlıyı yaşatana inanıyorum ben.
Allah Allah.
Yumurtayı tarif ediyor. Yumurtanın dışı sanki beyaz bir mermer, içinde bir sarı altın top ve onun merkezinde civcivi yaşatan Allah'a inanıyorum ben diyor.
Allah'a iman ediyorum, inanıyorum.
Biz eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulüh diyoruz.
La ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh.
Yani Süleyman Çelebi der ya, kudretin ızhar edip hem ol celil, birliğine bunları kıldı delil. Yani milyarla delil var. O yüzden Lokman Aleyhisselam ya büneyye, yavrucuğum, la tüşrik billah, Allah'a eş koşma. İnne şirke le zulmün azim. Şirk büyük haksızlık. Niye büyük haksızlık? Çünkü bir kalemde milyarla delil nasıl inkar edilir? Eğer edilirse büyük haksızlık, büyük zulüm olmuş olur. O yüzden muhterem hanımefendi kardeşimiz <clears throat> anladım, yani yüreğinin yandığını, sesinin titrediğinden anladım. E tabii bir anaya da yakışan budur. Gel oğlumuzu bulunduğu yerin müftülüğüne götürelim. Şu benim anlattığıma benzer şeyler anlayacak. Oğlu az çok tahsil filan vardır. Laf anlayacak birisidir. Derhal karanlıklardan aydınlığa çıkar gibi olacaktır ya.
Allah razı olsun hocam. Sağ olun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.